Yasemin geldiniz mi? Nasıl oldu çocuk?
Uyuyor, geleceğim.
Ha?
İyi şimdi. Doktor serum verdi.
Ha?
İnfluenza olmuş.
Neymiş o?
Grip.
Ha. Ha.
Vallahi Sinan abi olmasa ben bugün ne derdim bilmiyorum. İlaçlarını aldı, kapının önüne kadar bıraktı adam, Allah razı olsun.
Ben de böyle köşe yastığı gibi oturmaktan hoşlanıyorum mu? Hiçbir yaramadan yük olmak herkese.
Baba biz ne yapacağız? Yani evin kirası var. Ödeyemeyiz. Bakkal veresiye istiyor. Senin eski çalışanların maaşlarını istiyor, ödeyemeyiz. Benim hattım kapandı, ben açtıramam onu şu an. Fizik tedaviye başlaman lazım. Yani teknik olarak biz böyle kıpırdamadan durabiliriz anca herhalde. En kötüsü de ne biliyor musun? Doktor Rengin iyi beslensin dedi. Bizde ne var? Makarna. Hadi gel yatırayım seni. Hadi gel. İyi geceler.
Nereye gidiyorsun?
Zeynep'in yanına.
Benimle kalacaksın.
Ama bir baksaydım şimdi çok korkmuştur o.
Bundan sonra geceleri benimle yatacaksın Fidan. Sen ne konuştun o adamla?
Efendim?
O polis olan adamla.
Polis mi?
Yahu yanına gelip elini sıkan adamla diyorum.
Ben bir şey yapmadım.
Ne konuşsun?
Çok mu beğendin? Adamı çok mu beğendin?
Hayır.
Gördüm ama el sıkışıyordunuz.
Ben bir şey yapmadım.
Ben daha bugün sana ne dedim? Kimse sana dokunmayacak dedim. Kimsenin gözünün içine bakmayacaksın dedim. Anladın mı beni? Beni pişman etme. Pişman etme beni.
Anladım, anladım, anladım. Fidan. Fidan. Nasıl yapacağım? Tableti koyarım. Nerede ki bu ya? Tablet.
Anne.
Efendim kuzum.
Anne yanıma gel.
Geldi bir tane.
Anne üşüyorum.
Hala mı? Ateşin var senin hala. Bak şimdi akşam olduğunda çok hasta olacaksın ama çok hasta. Bağır, çağır, ambulans çağıracak. Ben de sizi dışarıda bekliyor olacağım, tamam mı? Senin yaşadıklarını anlatacağım, yaralarını göstereceğiz. Bak bunu yapmamız gerekiyor. Deneyelim. Fidan, Fidan deneyelim. Zeynep. Onu da alacağız. Merak etme.
Fidan. Fidan ne oldu? Hayatım ne oldu? Fidan neyin var? Neyin var hayatım söyle. Zehra! Zehra! Hayatım neyin varsa.
Nefes alamıyorum. Rutkay Bey.
Zehra gel.
Ne oldu Rutkay Bey?
Karnını falan tutuyor.
Ne oldu?
Bilmiyorum anneciğim. Karnını falan tutuyor anlamıyorum. Bağırıp bağırmaya başladı.
Ay nesi var? Nefes alamıyor bu, bayağı kötü durumda.
Zehra koş doktoru çağır.
Bayıldın. Doktor ne yapacak?
Ambulansı çağır çabuk.
Doktor, doktor, doktor çağır.
Zehra sen yine de ambulansı da çağır.
Tamam.
Geçecek hayatım. Şimdi gelirler geçecek hepsi. Bak geldiler. Bakar mısınız?
Tamam, çekin. Nesi var?
Bilmiyorum birden karnını tutmaya başladı.
Ne kadardır baygın?
Yarım saat falan oldu.
Hanımefendi beni duyuyor musunuz?
Zeynep. Zeynep. Zeynep.
Hayatım Zeynep evde, sen onu düşünme şimdi.
Ben Zeynep'in yanına gideceğim.
Hanımefendi lütfen.
Ah.
Kolunuzu açalım. Bunlar ne? Hanımefendi ne oldu size?
Onlar geçen merdivenden düşmüştü de çok kötü, o yüzden oldu.
Bu düşme izine benzemiyor.
Ben de sizi kapının önünde bekliyor olacağım. Ambulans geldiğinde, siz de dışarı çıktığınızda ben çıkacağım, bağıracağım, çağıracağım. Yaralarını göstereceğiz, yaşadıklarını anlatacağım, tamam mı?
Ne oldu size anlatın bana.
Hanımefendi siz işinizi yapar mısınız?
Beyefendi benim işim bu. Korkmanıza gerek yok. Bana anlatabilirsiniz. İsterseniz polise ihbar edebiliriz. Çok başımıza gelen bir durum. Merak etmeyin. Bana anlatabilirsiniz. Gerçekten ne oldu?
Bizim doktorumuz da geldi zaten.
Hanımefendi. Anlatın bana.
Düştüm.
Arkadaşlar ben aile doktoruyum. Siz gidebilirsiniz.
Kusura bakmayın gece gece size de zahmet verdik.
Emin misiniz?
Düştüm. Düştüm.
Tamam. Geldim.
Anne gitme.
Tamam. Tamam bir tane. Oo, geliyor ocak. Aç bakalım anneciğim, aç.
Anne ben istemiyorum.
Hadi iki tane daha ne olur kırma beni hadi bücürüm. Aferin benim kızıma.
Anne, ben kararımı verdim.
Hı.
Ayakkabıyı kırmızı alalım.
Olur. Kırmızı alırız. Ama artık havalar soğudu. O yüzden bot alırız, tamam? Al bakalım bunu da. Hı, kapı çaldı. Aferin bücürüm. Hadi sen yat. Hadi güzelim. Ah, gel abi gel.
Fesoş. Nasıl oldu prenses?
İyi, daha iyi çok şükür, gözü açıldı en azından.
İyi be, bitti gitti işte. Maşallah. Sen hadi git görüşmeye, işe.
Ne görüşmesiymiş bu?
İş baba iş.
İş baba iş.
Hadi hazırlanıyorum ben.
Hadi git hazırlan. Usta.
Hı.
Pişti oynayalım mı?
Evet. İşte burası.
Kayıp birisini arıyorum da ben. En son buralarda gözükmüş. Halil Karaçam. Kendisini tanıyor musunuz?
Ay çok pardon ya, beklettim. Yok önemli değil. Hoş geldiniz. Hoş geldin. Yasemin.
Benim bir süt olayı oldu da.
Efendim?
Yani benim ikinci çocuk olayı oldu da süt sayıyordum, kusura bakma. Senin çocuğun var mı?
Var, bir kızım var.
Ay çok iyi. Bak benden sana tavsiye, sakın ikinciyi yapma. <laughs> Yani aklı olan yapmaz. Neyse. Şimdi ben sana bu şirketle ilgili biraz bilgi vereyim. Bizim şirketimiz ağırlıklı olarak dış ticaret şirketi. Ama arada nadir de olsa iç pazara da çalışıyor. Çok affedersin ya. Efendim kızım. Hayır olmaz kızım. Ne demekmiş kursa gitmemek kızım? Boşuna mı yazdırdık seni? Alara olmaz dedim kızım. Neyse ben şimdi kapatıyorum. Toplantıdayım çünkü, tamam mı? Tamam canım. Hadi öptüm. İsyan vardı evde. Piyano kursuna gitmeyecekmiş efendim. Nefret ediyormuş.
Sevmiyorsa gitmese mi?
O yaşta çocuğun sözüne mi bakacağız?
Ay, yani ben de şaka yaptım zaten <laughs> canım. Çocuğun lafıyla hareket mi edilir?
Neyse. Şimdi sen birebir bana bağlı olarak çalışacaksın. Benim çalışma programım, toplantı saatleri, randevular, çocuklarla ilgili durumlar, seyahat düzenlemeleri falan.
Tamam, olur.
Yani aşağı yukarı böyle. Eğer senin için de uygunsa ben hemen başla derim vallahi.
Tamam, anlaştık.
Ay, çok şükür. Ay, çok güzel denk geldi bu iş ya. Harika oldu.
Yani maaş konuşmadık ama...
Kadroya geçene kadar stajyer maaşı alacaksın.
Nasıl?
Yani kadroya geçince bir sözleşme imzalayacağız. Ona göre de bir maaş belirleyeceğiz.
<laughs> Şaka mı?
Nasıl?
Yani ben o zamana kadar nasıl geçimimi sağlayacağım?
Vallahi orasını ben bilemem.
Siz anca insanlara eşek gibi çalıştırmayı bilin. Stajyermiş. 30 yaşındayım ben hanımefendi. 30. Anlatabiliyor muyum? Hiç haberiniz yok. Hiç. Stajyer diyor ya. Dalga geçiyorlar insanlarla ya. Kim ya? Efendim?
Yasemin Hanım iyi günler.
İyi günler.
Osman ben. Babanızın ev sahibiyim. Az önce kendisiyle konuştum, size yönlendirdi. Sizinle görüşecekmişiz artık kira durumunu.
Öyle miymiş? Buyurun.
Yasemin Hanım 2 aydır Tevfik Bey kirayı vermiyor.
2 ay mı?
Durumu da çok iyi değil biliyorum ama ben de artık zorlanmaya başladım.
Anladım. Çok haklısınız. Ben halledeceğim en kısa zamanda. İyi günler.
Ben şu aşağıdaki marketin sahibiyim de Tevfik abinin borcu çok birikti.
Geldiğimizden beri kapıya dayanmayan kalmadı. Aşçısı, bakkalı, çakkalı, osu busu.
Daha kira var.
C vitamini bol meyve sebzelerden yiyecek. Yediklerine çok dikkat edeceksiniz.
Siz teklifimi kabul edin. Ben de o görüntüleri sonsuza dek sileyim.
Sen bunu yurt dışına kaçıracaksın. Sen beni kurye mi yapmak istiyorsun bir de?
Hadi be Rutkay. Çık şu ininden. Bakalım kimlerle geziyorsun, neler yapıyorsun, ne yiyorsun. Bir görelim değil mi?
Hayırlı işler.
Hayda. Ne oluyor oğlum ya?
Hoş geldiniz.
Rutkay Bey ofisinde mi?
Evet. Hanımefendi, bir dakika. Hanımefendi, bir dakika. Hanımefendi öyle gidemezsiniz, bir dakika. Durun bekleyin, öyle gidemezsiniz. Yasemin Hanım, Yasemin Hanım.
Aa Yasemin Hanım.
Benim kazancım ne olacak?
Anlayamadım.
İşi kabul edersem. Bakü işi. Ben ne alacağım?
Ben işte bu yüzden sizinle çalışmak istiyorum. Siz var ya Yasemin Hanım, gerçekten tuttuğunu kopartan bir kadınsınız.
Uzatmayalım. Benim kazancım ne olacak?
Ne kadar istiyorsunuz? Siz söyleyin.
100.000. Yarısını şimdi alırım hemen.
Hay hay efendim, nasıl isterseniz.
Bir şey daha var. Bir daha Fidan'ın da Zeynep'in de kılına zarar vermeyeceksin. Canlarını yakmayacaksın.
Gerçekten iyi bir arkadaşsınız siz.
Ben çok ciddiyim. Eğer bir daha o kadının canını yakarsan ben de seni yakarım. Eğer anlaştıysak <clears throat> nasıl götüreceğim ben bunu?
Diğer sıradan eşyalarınızın arasına koyacaksınız. Küpelerin, kolyelerin, incik boncukların arasına falan.
Açıp bakarlarsa?
Baksınlar. Kimse sizin gerçekten bu büyüklükte bir altın madalyonla gezdiğinize inanır mı Yasemin Hanımcığım? Ya pardon, alınmadınız değil mi?
Doğru söze ne denir?
Aman yavaş yavaş.
Sakin ol. Düşürmem. O kadar değil. Zeynep.
Yasemin?
Gel. Ben de sana bakıyordum.
Bana mı? Niye?
Gel hayatım. Ne oldu?
Yasemin gelmiş yine. Neden geldi?
Aa, sen onu sormak için geldin yani. Merak etme, senin için gelmedi. Onun derdi başka.
Neden?
Seni de Zeynep'i de çoktan unutmuş o. Benden ne kadar para kopartabilir? Onun için gelmiş. Ama sen hiç merak etme, ağzının payını verdim ben onun.
Para mı istedi?
Evet, para istedi. Sen bana inanmıyor musun Fidan?
Ya yok. Ondan değil.
Yasemin hiç senin düşündüğün gibi birisi değil. Göreceksin onun yakında nasıl bir insan olduğunu.
Anne. Yasemin geldi. Gizlice de bana bunu verdi. Annene ver dedi.
Fidan, her şeyi elime yüzüme bulaştırdım. Seni yalnız bıraktım. Ama Rengin hastalandı. Hem de çok. Seni unutmadım Fidan. Ne olur bana inanmaya devam et. Nasıl bilmiyorum ama her şeyi halledeceğim.